Merhaba, iki bin yirmi beş yıllık yorumuma hoş geldiniz. Yıla Mars'ın Aslan Burcu Retrosu ile başlıyoruz. Mars retro hareketi esnasında altı Ocak'ta Yengeç Burcu'na geri dönecek ve yirmi dört Şubat'a, Şubat'ta retro hareketini Yengeç Burcu'nda bitiriyor olacak. Mars gerilemesi enerjinizi yeniden ayarlamanızı, cinsel yaşamınızı, dürtülerinizi ve öfkenizi üzerinde düşünmenizi, tutku ve hırslarınızı gözden geçirmenizi e, gerektirecektir. Mars Aslan Burcu'nda e, gerilediği zaman Mars'ın ideal, e, iddialı ve dinamik niteliklerinin içe döndüğü ve zorluklarla karşılaşabileceği bir dönem anlamına gelir. Mars geleneksel olarak eylem, enerji ve dürtü ile ilişkilendirilir ve Aslan genellikle sahne ışıklarından ve yaratıcı ifadeden hoşlanan bir burçtur. Mars'ın Aslan Burcu'ndaki gerilemesi sırasında kişisel arzular, yaratıcı arayışlar ve kendinizi ortaya koyma biçiminiz yeniden değerlendirilebilir. E, tutkularınızın gerçekliği ve hedeflere ulaşmak için kullandığınız yöntemler üzerinde düşünme zamanı olabilir. E, kişisel gücünüzü nasıl ifade ettiğinizi yeniden gözden geçirme ve değerlendirme eğilimi olabilir. E, bu da daha rafine ve kasıtlı bir yaklaşıma yol açabilir. üç Ocak özellikle etkinli bir gün olacak. Çünkü Aslan Burcu'nda gerileyen Mars güç ve dönüşüm gezegeni Plüton'la karşı açı yapacak ve tutkularınızı rekabet etme ve başarma ihtiyacınızı kamçılayabilir. Bunun için de nasıl sonuçlanabileceğini anlamak için üç Kasım'a bakmanız önemli. Çünkü o gün Yengeç Burcu'ndaki Mars direkt hareketinde Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la yine karşıt bir açı gerçekleşmiş, gerçekleştirmişti. Jüpiter yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörtten itibaren İkizler Burcu'na geçiş yaptı ve bu değişken hava burcunda bir yıldan fa- biraz fazla on Haziran iki bin yirmi dörde kadar kalacak. on Haziran itibariyle Yengeç Burcu'na geçen Jüpiter yıl sonuna kadar Yengeç Burcu'nda seyahat ediyor olacak. Haziran ayına kadar e, akla e, güçlü bir vurgu ve değer verirsiniz. Entelektüel, sözlü ve yazılı kanallar aracılığıyla da büyümek ve başarılı olmak için fırsatlar göreceksiniz. Genel olarak bu dönemde zeka ve bilginin sorunları çözmenin birin, birincil anahtarı olduğuna inanmaya daha meyilli olursunuz. İletişim ve e, temas özellikle değerli olacaktır bugünlerde. İkizler Burcu'ndaki Jüpiter ile zekanızı ve ustalığınızı tam olarak kullandığınızda, çok yönlü sosyal meraklı olduğunuzda, samimiyet ve içten merakla başkalarını rahatlattığınızda da en iyi şansa sahip olacaksınız ve bunu kendinize çekebileceksiniz.
E, bağlantı kurmaktan, öğrenmekten, e, sunmaktan, öğretmekten ve kolaylaştırmaktan keyif alacağınız bir dönem olacak. Jüpiter on Haziran iki bin yirmi beşte Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Jüpiter on iki Kasım'da retro hareketine başlayacak ve on Mart iki bin yirmi altı tarihinde retro hareketini tamamlayarak Yengeç Burcu'ndaki seyahatine devam edecek. Jüpiter yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar Yengeç Burcu'nda kalacak. Jüpiter Yengeç Burcu'nda içsel güvenliğinizi bulma ve aile bağlarını güçlendirme zamanıdır. Duygusal iyileşme ve geçmişin yaralarına şifa bulma fırsatı bulacaksınız. Köklerinize dönüp kendinize ve sevdiklerinize şefkat gösterin. E, duygusal bağımlılık ve aşırı güven e, arayışı sizi izole edebilir. E, kendinizi dengelemek için dikkatli e, olmalısınız e, bu dönemde. Yine Satürn'e baktığımızda yedi Mart iki bin yirmi üçte Balık burcuna giriş yapmıştı. Buradaki seyrine yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dörde kadar devam ediyor olacak. yirmi beş Mayıs'ta Koç burcuna geçiş yapacak. Satürn'ün on üç Temmuz'da Koç burcunda retro hareketine başlayacak olması ve retro hareket sırasında da bir Eylül'de Balık burcuna geri döneceğini söyleyebilirim ve on üç Şubat iki bin yirmi altıya kadar da Balık burcunda kalmaya devam edecek. Satürn Balık burcuna girdiğinde başkalarına empati duymak, vicdanlı olmak, başkaları için bir şeyler yapmak isteği size hatırlatılacaktır. Satürn Balık burcundayken maddi ve manevi değerinizi bütünleştirmeyi öğrenene kadar e, pratik hedeflere ulaşmada bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. E, duygu kırılganlık e, veya işte zayıflık göstergelerinden rahatsız, rahatsızlık duyabilirsiniz. Bununla birlikte kendinize bu çok insani niteliklere izin vermeyerek sonunda kendinizi sınırlamış olacaksınız. Ezilen taraf için çok çalışacak veya kök salacak olsanız da öyleymişsiniz gibi rahat hissetmeyeceksiniz. Nezaket, iltifat ve desteğe ihtiyacınız olmadığını başkalarına incelikle iletmeye dikkat etmelisiniz. Kurbanı oynuyor gibi görünen veya başka bir düzeyde maneviyatlarıyla fazla dışarıda olan insanlar sizi rahatsız edebilir. Sezginize veya hayatın kendisine inanç ve güven duymadığınız için de belli belirsiz bir korku hissedebilirsiniz. Duygusal destek gösterilerindense e, somut yardım ve tavsiyeler sunarken kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. Kendinizin daha savunmasız, dağınık veya kaotik tarafıyla bağlantınızı inkar ederseniz de kendinizi ve deneyimlerinizi nasıl sınırlayabileceğinizi öğrenmelisiniz. Her ne pahasına olursa olsun incelemeden kaçınma eğiliminiz olacaktır.
Bu da kaçırılmış fırsatlara yol açabilir. Güçlü ve dirençli e, olsanız bile bazen başa çıkabileceğinizden şüphe duyabilirsiniz. E, kalıcı veya zorlu düşman edinme olasılığınız var. Satürn Koç burcunda zararlı konumda hayatınızdaki en büyük geçişleri yaşatıyor olacak. Satürn'ün iki bin yirmi beş yılında Koç burcuna geçişi hem zorluklar hem de büyüme fırsatları sunan önemli bir değişim zamanına işaret ediyor. Ee, bu geçiş bizden e, eylem ile sorumluluk, yenilik ile yapı ve cesaret ile disiplin arasında denge kurmamızı istiyor olacak. Satürn Koç döneminde tansiyon hastalığına dikkat etmenizde fayda olacaktır. Ee, iki bin yirmi beş tutulmalarına baktığımızda on dört Mart iki bin yirmi beş Başak Burcu'nda tam ay tutulması gerçekleşecek. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş Koç Burcu'nda parçalı güneş tutulması, yedi Eylül iki bin yirmi beş Balık Burcu'nda tam ay tutulması ve yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş Başak Burcu'nda parçalı güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Kadersel ay düğümleri on bir Ocak iki bin yirmi beşte Balık ve Başak burçlarına geçiş yapıyor. E, kaderi yönlendiren ay düğümleri rüya gibi Balık ve e, pratik Başak burçlarında on sekiz aylık bu yeni yolculuğunu e, başlatırken ruhani olanın maddi olanla buluşmasını bekleyebilirsiniz. Bu ruhani döngü en son yirmi üç Haziran iki bin yirmi altı, iki bin altı pardon on sekiz Eylül iki bin yedi arasında gerçekleşmişti. Enerjisel olarak duygusal bedenlerimizden fiziksel bedenlerimize kadar her yönde iyileşmeye odaklanıyor olacağız. Balık burcundaki kuzey ay düğümünün büyüsüyle yapay sınırlar çözülür ve bizi insan deneyiminin yeni boyutlarını keşfetmeye e, davet eder. Bu arada Başak burcundaki Güney Ay düğümü e, bizi toprak ana ile e, daha uyumlu e, yaşamaya zorlayacaktır. E, Burada merhaba farkındalık demek gerekiyor. E, Bütünsel kalp merkezli bir yaşam tarzını benimseme zamanı. Bundan sonra Balık Başak ekseninde şifa, e, hayırseverlik, hizmet ve hayalleriyle gerçekler arasındaki dengeyi e, vurgulayan iki buçuk yıllık bir tutulma serisi yaşanacak. Merkür'e baktığımızda iletişimin, sosyal ağların ve verilerin gezegenidir biliyorsunuz. Her yıl üç ila dört kez geri gittiğini görüyoruz. Günlük yaşamlarımızı etkiliyor. Yanlış anlaşılmalar alevleniyor. Eski arkadaşlar ve eski sevgililer akışlarımızda beliriyor ve belir, bilgiler yanlış ellere geçebiliyor. Ama tüm bu olumsuz söylentilere inanmamak lazım. Merkür gerilemesi e, sinyalleri karıştıracakken Bu üç haftalık döngüler tüm yeniden faaliyetler için olumlu bir zaman olabiliyor. Gözden geçirme, revize etme, yeniden bağlanma, yeniden bir araya gelme, hızlı hareket eden projelere frenle basma, e, projelerde frene basma, projelerinizi perde arkasında geliştirin ki Merkür yön değiştirdiğinde ortaya çıkmaya hazır olsunlar. Merkür ilk e, retrosunu on beş yirmi dokuz Mart arasında Koç burcunda e, yapacak. yirmi dokuz Mart yedi Nisan arasında da Balık burcunda tamamlayacak. E, çarpışmaya hazır olun. Merkür on beş Mart iki bin yirmi beşten yirmi beşin ilk gerilemesine girerek iletişimi karıştıracak ve düzenli planları alt üst edecek. Haberci gezegen yirmi dokuz Mart'a kadar Ateşli Koç burcunda rotasını değiştirerek hareketli iletişimlerin ve acele kararların alınacağı bir dönemi ateşliyor olacak. Sözcükler düşünülmeden e, havada uçuşurken öfkeler alevlenecektir. Lafı gevelemeyin ve gereksiz rekabetler başlatmamaya dikkat edin. Koç burcu hızlı hareket etmeyi teşvik edecektir. Ancak retro dikkatli olmayı gerektirir. Daha agresif bir yaklaşım e, gerektiren projelerde frene basmak gerekebilir. Kişisel hedeflerinize ve eylemlerinize e, ince ayar çekerek e, hırslarınızla gerçekten e, uyumlu olmalarını sağlayabilirsiniz. yirmi dokuz Mart'ta Merkür Balık burcuna geri döndüğünde yedi Nisan'da gerileme sona erdiğinde hızlı büyümeyi destekleyen derin bir yaratıcılık ve ilahi ilham seviyesine erişebilirsiniz. Sabır ve hassasiyet bu dönemde müttefikleriniz olacaktır. Bu nedenle yelkenlerinizi buna göre ayarlamanız iyi olur. İkinci Merkür Retrosu on sekiz Temmuz'da Aslan Burcu'nda başlayacak ve on Ağustos'ta yine Aslan Burcu'nda sona erecek. Merkür on sekiz Temmuz iki bin yirmi beşte göz alıcı gösterişli Aslan Burcu'nda üç haftalık bir gerileme dönemine girerken aşırı teşhir edilme riskini almaktansa radarın altında kalmak daha iyi olacaktır. Karma karışık romantik sinyaller, ünlü e, ayrılıkları ve aleni moda hatları e, yaz programınızı kesintiye uğratacak. Cesur stil seçimlerinden uzak durun ve riskli kozmetik e, işlemleri on bir Ağustos sonrasında saklanmalı. E, eski sevgililer yeniden ortaya çıkabilir ve e, aşıkların e, kavgaları bir anda alevlenebilir.
Ancak Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki geri hareketiyle birlikte fazla gösterişsiz olma riski de ortaya çıkacaktır. Çatışmaların çözümü zor olacak ve suçu başkalarına atmak geri tepebilir. Bu çalkantılı dönemi atlatmanın en iyi yolu alçak gönüllü olmak ve kalbinizi açık tutmaktır. Aslan Burcu kral ve kraliçelerimizi yönetir ve bu gerileme e, iktidardakileri hakkında bazı büyüleyici ve belki de rahatsız edici bilgileri ortaya çıkarabilir. Bir liderlik rolüne adım atmadan önce neye bulaştığınızı bildiğinizden emin olun lütfen. En azından on bir Ağustos'a kadar tacı giyen baş ağırdır, unutmayın. Üçüncü Merkür Retrosu dokuz on sekiz Kasım iki bin yirmi beşte Yay burcunda, on sekiz yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beşte Akrep burcunda gerçekleşiyor olacak. Merkür dokuz Kasım iki bin yirmi beşte yılın son gerilemesi için Yay burcunda gerileyecek, kırmızı alarm verecek. E, bu üç haftalık döngü yirmi dokuz Kasım'a kadar sürecek. Ancak Merkür on sekiz Kasım'da Akrep burcunda geri e, hareketine devam ediyor olacak. Dürüstlük özellikle acımasız olabilir ve ilişkileri paramparça edebilir. Talihinizi en yakınlarınızdan ve sevdiklerinizden uzakta geçirmek istemiyorsanız e, tatilinizde e, burada sadece e, herhangi bir saldırıya geçmeden önce de iki kez düşünmek gerekiyor. Genel bir izleyici kitlesinin hoşuna gitmeyecek açık saçık sözler ve müstehcen mizah da aynı derecede rahatsız edici olacaktır. Sevdiklerinizi ziyaret etmek bu tartışmalı dönemde ekstra önlemler gerektirebilir. Huzuru korumak için seyahatinizi kısa kesmeniz ya da otelde kalmanız gerekiyorsa da kişisel e, alanınızdan yana olun. Havaalanına erken gidin ve tüm rezervasyonları da üç kez kontrol edin. Çünkü bu gerileme özellikle seyahatleri aksatabilir. bir Mart'ta Venüs Koç burcunda başladığı retro hareketini on iki Nisan'da Balık burcunda sona erdiriyor olacak. bir Mart iki bin yirmi beşten itibaren de aşk hedeflerinizi veya genel e, ilişki düzeniniz e, hakkında gerçekçi olmanız gerekecek. E, Ateşli Venüs e, altı haftalık bir gerileme dönemine girerek romantik olan her şey için geçici bir kesinti yaratabilir. Bu döngü her on sekiz ayda bir Venüs'ün akşam yıldızından sabah yıldızına geçmesiyle gerçekleşecek. E, metaforik olarak eski aşk hikayelerini geri isteme ve yeni bir bölümü yeniden yazma şansınız var. Bu gergin dönemde şefkat ve uzlaşı kaybolabilir. İnkara kaymayın. Bu geçmiş e, kalıplarınızı gözden geçirirken e, gerçekliğe göz kırpa, kırpmadan bakma e, zamanıdır.
Eğer bir Mart ve on iki Nisan tarihleri arasında bir düğün planlıyorsanız da önceden bir belediye binası töreni yapmanızı veya evlilik cüzdanını imzalamak için on iki Nisan'a sonrasını beklemenizi öneriyorum. İnatçı Boğa burcu ile girişken İkizler burcu arasına gidip gelen Uranüs yeni olasılıkların mührünü kıracak. Boğa burcundaki Uranüs maddi yaşamlarımızı dönüştürerek neredeyse e, nakitsiz bir toplum e, dalgalı faiz oranları ve kripto paraların yavaş ama gerçek anlamda benimsenmesini sağladı. İkizler burcunda ise teknoloji gezegeninin odağı entelektüel ve kişiler arası alana kayıyor olacak e, ve ilk geçişini de bu yıl yapacak. Ee, özet olarak iki bin yirmi beş yılı kendini tanıma ruh, ruhu içinde e, geçecek. Gezegenlerin konumu kişiyi doğrudan kendi üzerinde çalışmaya veya e, çeşitli yaşam alanlarında gelişmeye teşvik edecek. Yeni yıla girmek huzurlu olacak. Bu nedenle de bu dönemde mümkün olduğunca kendinize odaklanmaya e, çalışın. İçinizde saklı olan şeylere şaşırabilirsiniz. Ancak başkalarının ihtiyaçlarını unutmamaya ve bencilce davranmamaya dikkat edin. Bu uyarı bu davranışa eğilimli olan ateş burçları için iki kat daha geçerli. Yılın ilk yarısında bizi etkileyecek olan Balık burcundaki Satürn en çok temsilcileri doğal olarak da çekingen ve biraz içe dönük olan su burçlarını etkiliyor olacak. İkizler, Terazi ve Kova burcundaki bireyler daha fazla konsantre olma ve öncelikleri karşılaştırma fırsatına sahip olacaklar. Koç, Yay ve Balık, Yay ve Aslan burçları sakinleşecekler ve bu kadar fevri davranmayacakları için bu dönemden faydalanacaklar. Kariyer açısından iki bin yirmi beş büyük ölçüde başarı getirecek. Uranüs'ün gücü yaratıcılığınızı harekete geçiren Boğa burcunda sizi etkilemeye devam edecek. En çok da toprak burçlarına fayda sağlayacak. Onlara hayal gücü ve kendi fikirlerini gerçekleştirmek için daha fazla cesaret verecek. E, ilişkiler söz konusu olduğunda aile öncelikleri ön planda olacak. E, hiçbir şey için yalnız olmadığınızı ve aile bağlarını güçlendiren yakın e, birinin yardımını da hak ettiğinizi öğrenirsiniz. E, böylece daha mü- mükemmel bir duygusal istikrar ve aidiyet duygusu kazanırsınız. Kışın e, geçtiğimiz aylar boyunca biriken tüm meseleler kapanacaktır. İçinizde meydana gelen değişiklikler de tamamlanacak ve iki bin yirmi beş yılının size getirdiği her şey için minnettar hissedeceksiniz. Dikkat etmeniz gereken şey ise e, çeşitli mevsimsel hastalıklara yatkınlık yıl sonunda özellikle de e, yılbaşı tatili sırasında vücudunuz zayıf düşecek ve herhangi bir e, bakteri tarafından kolayca yenilecektir. Bu nedenle de vitamin alımınıza ve sağlıklı e, egzersizler yapmaya dikkat edin e, ki bu dönem zarar görmeden atlatabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılının hepinize güzellikler getirmesini diliyorum ve tüm dileklerinizin gerçek olduğu bir yıl geçirmenizi umuyorum. Hepinize mutlu yıllar, sevgiler. Hoşça kalın.